Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte değişik bir Karaca mağazasına geldik arkadaşlar. Burada çok değişik ürünler var, çok çeşitli ürünler var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Kırmızı etiket indirimleri de var, güzel indirimler var, bir alana bir bedava fırsatları var. İnşallah sizlerle birlikte güncel, detaylı, fiyatlı güzel bir Karaca mağaza turu yapalım istedik. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiçbir indirimi kaçırmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman bir önce videoya geçelim. Bu videoyla alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Umarım beğenerek izleyeceğiniz güzel bir video olur. Keyifli seyirler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Ee, bugün de arkadaşlar Karaca'ya geldik. Değişik bir Karaca'ya geldik. Çok değişik ürünler var. Bakalım neler indirime girmiş. Hangi e, güzel yeni ürünler gelmiş. Hep birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımızda kalın lütfen. O zaman başlayalım bakalım gezimize. Neler neler gelmiş.
Bak on iki kişilik altmış parça çatal bıçak seti var. Bu da bin dokuz yüz doksan dokuz liraymış.
Baksana çok güzel.
Bizden çatal bıçak kaşık da göstermemizi istiyordunuz. Bu yüzden biz de bunları gösterelim istedik sizlere.
Aynen sizin istekleriniz doğrultusunda yapıyoruz.
Bak bunlar da bir alana bir hediye varmış.
Tamam, şunları bir gösterelim bakalım.
Şunlar ne kadar değişik değil mi? İlk defa gördüm bunları ben.
Ben de bunları ilk defa görüyorum. Çok, çok güzel.
iki yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Bunlar da bir alana bir hediye yani.
Hı hı.
Şu yüz yirmi dokuz liraymış. Şunları göstereyim. Şöyle. Bu da çok güzelmiş. iki yüz yirmi dokuz lira. Tabii bu iki yüz yirmi dokuza iki tane alacaksınız.
Hı hı. Aynen.
Onu da söyleyelim.
Şunu göstereyim. Bu da beş yüz yirmi dokuz lira.
Hmm, onun altında biraz daha büyüğü var ama.
Onu çıkaramayız anne ya.
Neyse o kalsın, onu biraz çıkarmak zor.
Hı hı.
Şu kolay şu olanlardan göstereyim. Bak mesela şunu size göstereyim. Çok güzelmiş modeli. Bayıldım buna. dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Şöyle yerine koyalım tekrar. Bir de şuna bakalım.
Onu demin göstermedik mi?
Göstermedik.
Ha tamam.
Bunun bir büyüğünü gösterdim.
Büyüğünü gösterdik.
Bu biraz daha küçüğü.
üç yüz lira.
üç yüz lira. Yani yüz elliye geliyor. Şurada da bir tane vardır. Onu da göstereyim.
Aa çok güzel pasta tabağı.
Bak çok hoşuma gitti boyutları. yüz yetmiş dokuz lira. Şurada bir de kalpli var. Onu da göstereyim size. yüz doksan dokuz lira. Yani yüz liraya geliyor bu.
Şu tarafa geçelim. Onları gösterelim.
yetmiş liraymış. on sekiz santim.
Evet, şimdi o gözüme takıldı da bak şöyle bir pasta tabağı. Bir de şunu göstereyim. Bunlar da aynı fiyat sanırım. Çünkü evet altmış yetmiş lira.
yetmiş lira.
Bunlarda da bir alana bir bedava var.
Evet.
Yani e, otuz beşe geliyor.
otuz beşe geliyor.
Onu da söyleyeyim size. Çok uygun fiyatları. Bak şu da yüz doksan dokuz liraymış. Kaç kişilik bu ya? bir artı bir diyor.
Yani bir yana bir bedava var. yüze geliyor. Bir tane.
Evet. Bir, aynen aynen.
Böyle şeyiyle birlikte. Tabağıyla birlikte.
Şöyle bu aynısı. Şu yemek tabağına bakayım onun fiyatına. Bu da yetmiş dokuz lira. Burada gördüğünüz bütün ürünler yetmiş dokuz T L, yani otuz beşe geliyor. Bir alana bir bedava hediye var.
Hı hı. Hediye var.
Tamam.
Burada çok güzel şeyler var. Bakalım neler var.
Şuna bakalım bir de. Şu güzel tabağa. Hmm, bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Şuna bakalım. Şunları söyleyeyim ya. Şuna.
Demliği söyle. Demliği.
Tamam.
altı yüz liraymış.
Çok güzelmiş. Baksana şu. Bunlarda da aynı şekilde bir alana bir hediye.
Evet, şöyle göstereyim.
Öyle güzel bir kampanya yapmışlar. Bunların fiyatı neydi? Bir de buna da bakayım. Belki farklıları yok. iki yüz yetmiş dokuz lira.
Aynı.
Bir de şuna bakalım.
Buna mı?
Hı hı.
yüz lira. Yok yüz, dur bakayım.
yüz lira.
Yok, üç yüz on dokuz lira.
üç yüz on dokuz yani yarısı.
Hı hı.
üç yüz on, üç yüz yirmi olsa yüz elli beşe geliyor.
Evet. Şu fincan da çok güzel anne. Şuna da bakalım.
Tamam. Bu da üç yüz, e, üç yüz yirmi dokuz lira.
yirmi dokuz.
Kaçlıymış ona bir bakalım.
bir artı bir işte. Bir ana bir bedava.
Ha, bir artı bir. Tamam.
Yani iki tane.
Tamam. Şuna, şunun fiyatına bakalım. yüz yetmiş dokuz.
yüz yetmiş dokuz. iki yüz on dokuz.
Şuna da bakacağım ama elimde şey var.
Benim de var. <laughs> Ne yapacağız?
Dur dur bekle bekle bekle.
Koyacak yer de yok.
yüz yetmiş dokuz.
yüz yetmiş dokuz.
Onun da fiyatını söylemiş olalım. Böyle fiyatları size teker teker söylüyoruz arkadaşlar. Yani ayrıntılı şekilde çekiyoruz zaten, siz de biliyorsunuz. Biz öyle şişirme yapmıyoruz. Arkadaşlar bunların fiyatı da dört yüz doksan dokuz liraymış. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şu var. Bunları da size gösterelim istedim. Değişik bir ürün. E, bin yedi yüz lira ama çok güzel.
bin yedi yüz lira.
Şu büyüğünü de söyleyeyim. Ondan sonra geçeriz.
Dur onu da ben söyleyeyim.
Hı.
iki bin T L.
Şu tavanın fiyatı da beş yüz T L'ymiş. Tamam. Ne tarafa geçiyoruz?
Fincanlara geçelim. Fincan reyonuna geldik. Ay burada ne kadar güzel şey var. Anne şuna baksana.
Tamam. İlk önce benim de bu gözüme geldi. Değişik bir ürün. Bunun fiyatı üç yüz lira.
üç yüz lira.
Ama ne güzel değil mi? Şuna baksana.
Evet, çok ilginç.
Şöyle bak. Çok güzel.
Başka?
Başka şunu gösterelim. beş yüz kırk dokuz lira.
altı kişilik.
altı kişilikmiş şu. Şöyle bir göstereyim size şu şekilde. Değişik olanları göstereyim istiyorum size. Bak şu.
Ha, onu da beğendim, evet.
Bu da farklı.
iki yüz kırk dokuz lira. Kaç kişilik? Bir tane. O collection diyor, evet.
Evet şöyle ama çok güzel yani.
Koleksiyon yani.
Bir de şu var farklı. Bu da dört yüz doksan dokuz lira. Şu fincan. Şöyle.
Şunu da söyleyeyim, en sevdiğim. Bunu ben çok beğeniyorum.
beş yüz, dört yüz elli lira.
dört yüz elli lira şu şeyi, kuğulu.
Cool, çok güzel. Anne şunları da gösterelim mi?
Bak, bak bunlarda da şey var. Ee, altı kişilik kahve fincanı, Globo altı kişilik kahve fincanı, altı
Alana şu Türk kahvesi hediyeymiş.
Türk kahvesi hediyeymiş. Şu gördüğünüz kahve.
Evet.
Bunun fiyatlarına bakalım.
Bu sekiz yüz lira altı kişilik.
Bu da dört yüz liraymış. Bu uygun. Bu da altı kişilik.
Evet, altı kişilik. Bu uygun.
Bak bu güzel bir indirim yapmışlar. Bir de yanında kahve size hediye.
Şunlar var. Ay dur.
Dur onun fiyatına bakalım.
dört yüz doksan dokuz lira.
Ay bu da çok güzel şu elimdeki.
Evet, bir de şuna bakacağım.
Ha, bak o senin beğendiğin.
Evet, sekiz yüz lira. Çok güzel ama şuna bakar mısınız?
Şu da güzel. Bak onun fiyatına bakalım.
Evet.
Nerede kalmış o? Altında kalmış.
yedi yüz lira.
Bak bu da çok güzel. Çok canlı bir rengi var. Şöyle gene tekrar koyalım. Herhalde bakacağım da.
Şunun fiyatı da dokuz yüz lira.
dokuz yüz lira böyle standıyla tepsisiyle birlikte.
Hı, altı kişilik.
Çok güzel. Alana bir hediye var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş ya. Bunları ben ilk defa görüyorum. Çok güzel. yüz doksan dokuz liraymış. Yani yüz liraya geliyor şu koca tabak.
Hı hı.
Gayet uygun bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bize düşüncelerinizi yazarsanız yorumlar, yorumlar bol bol yorum bekliyoruz sizden arkadaşlar. Şöyle yüz elli liraymış şu kayık tabakta.
yetmiş beşe geliyor bu da.
yetmiş beş T L. Çok da güzeller. Benim hoşuma gitti bu, bu model. Şu var. Bu ne kadarmış?
iki yüz lira yüze geliyor.
Çok güzel ya. Harika ürünler. Bir de şu küçükleri söyleyeyim size. Bunlar da elli dokuz lira, otuz liraya geliyor.
Hı hı.
Şunların güzelliğine bak. Bak bunlardan alınabilir aslında. Bunlar çok kullanışlı oluyor.
Evet. Anne bir de şu aşağıdakilere de bakalım mı? Bunları ilk defa gördüm.
Tamam.
Ben uzun zamandır bu mağazalarda görmüyorum. Bu modeli.
Evet bakalım.
Ama dur çevireyim şöyle bir.
Hı.
Bunların fiyatına bakalım. Bunlarda da bir yanına bir hediye var. Bak şu önce şöyle bir göstereyim size.
Çok güzel.
Sonra da fiyatı seksen lira.
Aa, kırk liraya geliyor.
Evet.
Bak şu kaseler de altmış dokuz lira. Ee, otuz beşe geliyor şu kase var.
Bunlar
Bak bunlar da yetmiş dokuz liraymış. Bu da otuz beşe geliyor. Şunu az önce söyledim ben ama. Ha, söyledim.
Söyledim söyledim aynısı.
Aynısı değil mi? Bak şöyle güzel bir e, kayık tabağı var. yüz otuz lira. altmış beşe geliyor bu da. Bak ben size hemen hesaplıyorum. Hesap makinesine gerek yok.
Şöyle şunlara bakalım isterseniz. Saklama kaplarında da indirimler var. Altılı saklama kabı. Bunun fiyatı iki yüz yirmi liraymış.
Hı. Evet bunlardan biz aldık. Kullanıyoruz.
Hı hı.
Güzeller yani.
Şu var.
Bak şöyle rengi de var.
Böyle rengi de var. Bu da iki yüz on dokuz lira yine.
Şunlara bakalım mı? <clears throat>
Bakalım fiyatları var mı?
İnşallah bulurum.
Bunların fiyatları yok. Ha, onun var.
Hah, şunun, şunun var mesela.
yetmiş lira.
yetmiş lira şu gördüğünüz. Gayet de güzel.
Şunun var mı?
Tamam ona da bakalım.
Var var. iki yüz elli dokuz lira.
Evet iki yüz elli dokuz lira.
Ama şunlar daha güzel şu şunlar.
Şurada küçük.
İçi görünen şeffaflar yani.
Şuna bir daha bakayım bakayım belki bulurum. Ah buldum bak bu sefer.
altmış lira.
altmış liraymış bu.
Aa anne şu baharatlığa bak.
Şu şu.
yüz yetmiş dokuz lira.
Bak şöyle standıyla birlikte gayet uygun.
Evet.
Çok da güzel. Baksana şöyle yakından göstereyim ben size.
Hı hı.
Şöyle mika arkadaşlar. Kaşığı da var.
Bu benim hoşuma gitti. Belki de alırım bundan.
Evet, ben de çok beğendim ve uygun bence.
Bence de uygun. Şunlara bakalım. Bunları ben bu saklama kaplarına bayılıyorum.
Güzelmiş.
Çok güzel oluyor bunlar. altmış yetmiş lira.
yetmiş lira.
Şu büyüğüne bakalım. Büyüğü de seksen T L. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
Şunlara bakalım.
Aa bak o modeli de varmış orada.
yüz on dokuz lira. beş altı parça saklama kabı.
Hı. Tamam, bir tane de ben şuradan bir tane güzel bir model buldum. Bu da doksan T L'ymiş.
doksan lira.
kırk beş liraya geliyor ama porselen. Bak şöyle farklı bir rengi var. Onu da size göstereyim. Bak şöyle daha net görün. Elma var üstünde. Şu şeyler var. Bir de şunları göstereyim. Şunları. Bir saniye. yüz liraymış bunlar da. Bu saklama kapları da yüz lira.
Bunlarda da bir alana bir hediye varmış.
Tamam, bunları söyleyelim. Bak bu da yüz yetmiş dokuz lira. Bir alana bir hediye. Limon sıkacağı. Şu var.
O da sarımsak ezici galiba, değil mi?
Evet, yüz yirmi dokuz lira. Bu da ilginç. Evet evet, sarımsak ezici. Farklı bir şey.
Şu da kürek.
Allah'ım ne güzelmiş kürek.
<laughs> altmış lira.
Ne güzel şekli var, şemali var.
Değişik şeyler var burada. Şu tutucular yüz yirmi dokuz lira şöyle.
Hmm, elin yanmasın diye.
Hı hı.
Şu buzlukların var mı fiyatı?
Buz kalıplarının fiyatı da elli lira.
Vardır.
Çok uygun.
elli lira bunlar. Şurada bir şey var. Süzgeç miymiş bu?
Evet. Lavabo bir şey.
dokuz lira. dokuz, on lira.
on lira. dokuz doksan dokuz.
Lavaboya koyuluyor. Şunları söyleyeyim bak, şu ölçekler güzel. Bunlar beş yüz dokuz liraymış ama böyle kaç tane?
Kaç tane var? Bayağı var.
bir, iki, üç, dört tane. dört adet çelik arkadaşlar. Çok güzel. Bak böylesinde bayıldım vallahi. İlk defa görüyorum. Çok güzel bu.
Bu da kavanoz açacağıymış. İlk, ilk defa gördüm bunu da yüz elli liraymış.
O da farklı bir şey.
Değişik bir ürün.
Şöyle limon var. Limon sıkacağına var mı fiyat? Bir saniye.
Yok. Var var.
Var, buldum.
yüz seksen lira.
yüz seksen lira ama gayet de güzel. Bak şöyle.
Bunun herhalde böyle. <laughs> Bilmiyorum.
Hmm, onun onun.
Koy sen, sen koy.
Şuraya koyayım da.
Şunu da şöyle.
Dur.
Rendeyi yanlış yere koymuşlar.
Şöyle koyalım.
Şu rendeler de yüz doksan dokuz liraymış. Onu da eline koymuşken.
Tamam, elime almışken bak şu. Şu modelmiş.
Hı hı.
Ne güzel şeyler var burada.
Evet bak şunlara da bakalım.
Gel bunlara da bakalım vallahi çok güzel.
Spatulalar yüz elli lira.
Bak şu maşalar. Bir saniye fiyat. Şu galiba.
O değil, o değil.
Bu, bu maşa diyor.
O maşa değil hani şunun fiyatı.
Ha, o farklı bir şey.
Şu soyacağı söyleyeyim. Maşanın fiyatı yok, yüz lira.
Şu var elimde yüz yetmiş dokuz lira. Bu nedir bilem.
Muz dilimleyici galiba o.
He, muz dilimleyicisiymiş.
Hı hı.
Allah'ım neler neler çıkmış.
Onu söyledim.
Bunu söyledim mi?
Hı hı.
Şunu.
Onu da söyledim.
Tamam.
Şunları orada farklı bir şey. Aa, o elindeki farklı.
Bu farklı işte. yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz lira.
Bu da böyle soyacak.
Bak aşağıdakilere bak.
Aa, ne güzelmiş. Şunları söyleyelim. Bak bunlar yüz kırk dokuz liraymış. Ne güzeller baksana. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Güzeller.
yüz yirmi dokuz lira.
Şunları da beğendim ben. Bunlar ne kadarmış? yüz elli liraymış bunlar da.
Şu da yüz kırk dokuz lira.
Kek kalıplarına bakalım isterseniz bir de.
Bak takım halindeymiş. Şöyle üçlü dört yüz kırk dokuz lira ama bayıldım şunların renklerine. Mint yeşili, bordo, şahane ürünler baksanıza.
dört yüz doksan dokuz o.
Üçlü.
Hı hı.
Bir de şu teklilere bakalım. Şöyle doksan dokuz liraymış bu. Bir de şuna bakayım. Şöyle.
Var fiyatı.
Ne kadar? yüz elli, yüz elli T L.
yüz elli.
Bayağı güzel ürünler varmış burada. İyi ki gelmişiz buraya, değil mi?
Evet.
Bir de şuna bakalım bak. yüz altmış dokuz lira. Bu da farklı bir ürün.
Bu da iki yüz yetmiş, iki yüz yirmi dokuz liraymış.
Hmm.
Şu.
Tamam. Şuna bakayım. Bak şunun rengine bak, ne tatlı. Bu da iki yüz doksan dört liradan iki yüz kırk dokuza inmiş. Bunun rengine bayıldım.
Rengi çok güzel.
Öyle güzel ki tam benim sevdiğim renklerden.
Hı hı.
Şöyle var bir tane. Bu da yüz doksan, iki yüz lira.
iki yüz lira.
Bu daha büyüğü. Kelepçeli.
Bir de şu karıştırma kabına bakalım.
Tamam, bir de ona bakalım.
Ama onun karıştırma kabının fiyatı değil anne.
Değil mi? Boş ver.
O çırpıcının fiyatı. Dur bakayım.
Çırpıcının fiyatı mı?
Ne diyor?
Şu.
Re, paranın karıştırma.
Bence takım dört yüz lira.
E aynı evet, takılmış dört yüz lira.
Bak böyle.
Takılmış.
Böyle içinde rendeleri de var.
Hı hı. Şu çırpıcısı da var.
Hı hı. Hepsi takım şekli.
dört yüz lira takım.
Şuna bakalım, bu neymiş? Bu da üç parça silikon kapakmış. Fiyatına bakalım. yüz doksan dokuz lira.
Bunu da ilk defa gördüm ben burada.
Ben de ilk defa gördüm. Böyle tencere şeyi gibi değil mi?
Hı hı, aynen kapatmak için.
Kapağı.
Hı hı.
Tencerenin üstünü kapatmak için kapak. Şu neymiş? Bir de buna bakalım. Şöyle tam takım.
Bu da dört yüz lira tam takım bu şekilde.
Bak şöyle üç dört parça. Tamam. Şunu da söyleyeyim size.
dört yüz liraymış fiyatı.
Şunu çıkarmak biraz zor. Şöyle şu şekil göstereyim. Ağır çünkü. Burada çok güzel tabaklar var. Bunları da ilk defa görüyorum. Ne güzel tabak bunlar böyle. Bak.
altı yüz liradan beş yüz liraya düşmüş.
Şeyleri de farklı böyle.
Mottoları var aynen üzerinde.
Hmm.
Yazılar farklı farklı.
Yazılar var böyle. altı yüzden inmiş bu arada.
Hı hı.
Şunu da gösterelim. Bak şunlar da çok güzel.
Ben onları çok beğeniyorum. Kaç para?
En sevdiğim. Bak yedi yüz lira.
yedi yüz lira.
Kaç parçaymış yedi yüz lira? altı adet.
altı. altı.
Ama güzel. yüz lira işte yüz lira falan oluyor.
Bu da altı yüz lira.
yüz liradan birazcık daha fazla.
Bu da altı adet.
Tanesi yüz liraya geliyor işte.
Şunlar da dört yüz kırk dokuz liraymış. Pasta seti yedi parça.
Bak Karaca şu e, Roman Gold yirmi yedi parça altı kişilik yemek takımında yüzde elli indirim var arkadaşlar.
Yemek takımı var.
üç bin dört yüz doksan dokuz yerine bin yedi yüz kırk dokuzaymış bu gördüğünüz takım.
Şu.
Şu.
Hı hı.
Şu gördüğünüz.
Şu su parça, su yedi parça su seti var. Bir de bin liraymış.
Bak şu.
Bak sürahisi şurada.
Çok güzel ama harika bir ürün.
Kapakları, bardakları şurada.
Şöyle bir bakayım. Allah'ım çok güzel bardakların dokuları.
Şu yemek takımı alana şu su seti de hediyeymiş. Ve ikisini üç bin beş yüz liraya alıyormuşsunuz.
Evet. Şu da hediye oluyor. bin liralık su takımı.
Aynen. Aynen.
Gayet de güzel.
Bakalım başka neler var. Şu su, su, su şeyleri dokuz yüz lira galiba.
Bakayım. Bunlar dokuz yüz doksan dokuz lira.
Heh, bin lira mı?
bin lira de yuvarla.
Şu arkadaki dokuz yüz lira o zaman.
Şu. Evet.
Bu dokuz yüz lira bildin.
Hı hı.
Şunlar değişik böyle. Ee, değişik bir camı var.
İnce.
Hı hı. Bak şu bardakları ben ilk defa görüyorum. Gelsene bir.
Ben de ilk defa gördüm. Bunlar var mı etiketler?
Şunlar değil mi? İnşallah vardır ama yok. Yeni ürün çünkü.
Hiçbirinde yok.
Kenarlarında da göremedik onu. Görürsek sorarız.
Şöyle kay, çay sever konuşan çay makinesi var. iki bin üç yüz liraymış Karaca'nın.
Allah Allah, o da değişik bir ürün.
Şunlara bakalım.
Tamam.
dört bin T L'ymiş bu da.
Bu da dört bin T L. Şuna bakalım.
Bu da dört bin T L.
Hmm, bu güzelmiş ama şu. Benim hoşuma gitti bu ürün.
Bak otuz beş santim kek kalıpları var. Bunlar da iki yüz kırk dokuz liraymış.
Ama ne güzelmiş bunlar. Baksana modelleri harika. Bir de şuna bakayım. Şunun fiyatını söyleyeyim size.
Aynı. İşte be, hepsi böyle.
Aynı aynı.
Buraya koyulanların.
Hepsi iki yüz elli. Şunlara bakalım. Hamur yoğurma mikserlerine. Bak şurada çift kolluymuş.
beş bin sekiz yüz.
beş bin sekiz yüz lira. Bunlardan hep almak istiyorum. İnşallah bir gün kısmet olur Allah'ım.
İnşallah.
İnşallah size de almak nasip etsin.
Bak burada da bir alana bir hediye varmış tencerelerde. Bunlara bakalım.
Tamam bak.
Şöyle.
Bakalım.
iki bin T L şu.
Altındakine bakayım ben.
bir artı bir diyor. Bir alana bir bedava diyor.
Ha tamam. Şunu söyleyeyim ben. Şu da bin beş yüz doksan dokuz lira.
Altındaki.
Bunlarda da bunlarda da aynı şekilde bir alana bir bedava.
Hı hı. Üstündeki kaç? O da bin beş yüz.
Hı hı, yani yedi yüz elliye geliyor size tanesi, onu söyleyeyim.
Hı hı. Şu tava bin dört yüz lira. Şu gördüğünüz.
Şu tencereyi merak ettim. Gel, ne kadar güzel kocaman. Bu da iki bin yedi yüz doksan dokuz liraymış bu büyük tencere.
Hı hı.
Kaç santimmiş bu ya, merak ettim. Bayağı büyük yani. Söylemiyor. Bir Hı.
Bir alana bir bedava var yani.
Aynen.
Şuna bak, merak ettim anne. Şunu gördüm.
Aa, ne güzelmiş onlar.
sekiz yüz liraymış yoğurt bakracı. Bunlar?
Bunlar, onlar da güzel, baksana onlara. Fiyatı yok.
Bunların fiyatı yazmıyor.
Onlar yeni gelmiş ama fiyat. Bunlarda da yedi parça tencere seti iki bin iki yüz doksan dokuz liraymış arkadaşlar. Şu gördüğünüz set bak. Ne kadar güzel değil mi?
Evet. Şu var Bio Diamond. Bu da üç bin T L'ymiş. yedi parça tencere seti yine.
Bu da iki bin iki yüz doksan dokuz lira.
Bak bunu, bu, şunu alana bu tencere seti hediyeymiş. İkisini dokuz bin dört yüz doksan sekiz liraya yerine altı bin beş yüz liraya alıyormuşsunuz.
Evet.
Bunu da söyleyeyim size. Şu çelik tencere setini alan arkadaşlar şu tencere seti hediyeymiş. İkisini altı bin doksan sekiz lira yerine üç bin sekiz yüz liraya alıyormuşsunuz.
Bak şurada güzel bıçaklar gelmiş. Bunları size söyleyeyim. Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz liraymış. Bak açacak var. üç tane de bıçak var. Bir de bunları söyleyeyim size. Çeşit çeşit bıçaklar var. üç yüz yirmi dokuz lira altı adet. Şunu söyleyeyim. Şu üç adet yüz kırk dokuz lira. Bir de şunları söyleyeyim bak, farklı farklı. Ne güzel, şunlara bayıldım ben.
Evet.
iki yüz doksan dokuz lira şunlarda.
Hı hı.
Şöyle bir de tekli var. Onu da söyleyeyim. beş yüz doksan dokuz liraymış bu Karaca'nın.
Tahtaları söyleyelim size, kesme tahtalarını.
İkili yüz yetmiş dokuz liraymış bunun fiyatı. Gelmişken şu güzel ürünleri de
Tencerelerde bir alana bir hediye var.
bak bunları da paylaşalım sizden. bin altı yüz doksan dokuz liraymış şu gördüğünüz. Şunu söyleyeyim. Şu da bin altı yüz doksan dokuz. Şunu büyüğü.
Bu da
Ona bakalım.
bin dokuz yüz lira.
Tamam, bir de şunu gösterelim.
yedi yüz doksan dokuz liraymış şu gördüğünüzde.
Şu da bin liraymış. Bak bunlar blenderlar bin liraymış.
Bak şöyle Karaca'nın.
Şu var. Şu da rezneli, ay, hazneli şey. Set iki bin beş yüz liraymış blender seti.
Bak şunları da söyleyeyim. Şunlar da güzel.
Bunların fiyatı var mı?
Varsa eğer.
Var var. bin iki yüz lira.
Bak ne kadar güzel bunlar. Harika ürünler.
Şu üç bin beş yüz lira.
Şunu söyleyeyim bak. Bu da blendermış. bin iki yüz doksan dokuz lira bak. Ne kadar güzeller.
Hı hı. Bak burada güzel bir tost makinesi var. Bunun fiyatı da
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
bak bunlar da dört bin beş yüz liraymış.
Hmm. Şu var.
Şu bu kazanlı ütü ne kadar? Hah, yazıyor fiyatı.
Var mı?
dört bin sekiz yüz lira. Şu robot süpürge Homend'in on iki bin T L.
Hmm, bak şurada da var. Bu ne marka? Bu da Karaca'nınmış. Karaca lan.
Evet, Karaca marka.
Ha, yan-, yanlış değil. on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Şunu da söyleyeyim. Elektrik süpürgesi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Bu elektrikli ürünleri de çekmemizi istiyorsunuz. O yüzden çekelim dedik. Şu dikey süpürgeler var. Bunlar da
yedi bin T L'den dört bin T L'ye düşmüş.
bak güzel bir indirim yapmışlar bunlarda da. Şunu da söyleyelim. on iki bin dokuz yüz kırk liradan on bin dokuz yüz doksan dokuza inmiş şu markada.
Şu çaydanlıklara bakalım.
Bak bunlarda da indirim olmuş. bin yedi yüz liradan bin iki yüz doksan iki liraya inmiş bu çaydanlıklar.
Şu da altı yüz liraya düşmüş.
Aa, bu ne kadar güzel, mükemmel.
Şu var. Şu da bin iki yüz lira.
Şöyle göster fiyatlarını.
Şu sekiz yüz liraymış. Şu mini boy çaydanlık da dört yüz liraya düşmüş.
Bak şu bardaklara, bu bardaklar benim şurada iki yüz kırk dokuz T L.
Şu bardak.
Altılı.
Çok güzel.
Çok güzeller. Şunlar iki yüz doksan dokuz lira. Bunlar da çok tatlı. Şunlar var normal olanlar. altmış dokuz lira altılı.
Altılı mı?
Altılı.
Evet, altılıymış. Hı hı.
Altılı canım.
Ne bileyim.
Şunlar var. Bak bin lira.
bin lira.
Bak şu çaydanlıklar. Şöyle gösterelim size. Bu bin dört yüz lira. Bu da bin lira. Karaca'nın yirmi altı parça kahvaltı seti net yüzde elli indirim var bunlarda. beş bin dört yüz doksan dokuz liradan iki bin iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Şahane indirimler. Şöyle şahane ürünler. Bayıldım böyle el yapımı. Baksanıza şunların güzelliğine. Bunların değişik modelleri de var. Bak yeşili var. Şu modeli var. üç tane değişik model var burada. Bunu da söylemeden geçemedim. Bak bu da çok hoşuma gitti. Bu bayağı pahalıymış bu.
beş bin beş yüz.
Ama altı bin beş yüzden inmiş. bin lira bir indirim yapmışlar.
Hı hı.
Bayağı kaç parça bu? Parçaları da fazla yani. Şöyle gördüğünüz takım.
Şöyle yirmi altı parça kahvaltı seti var. iki bin beş yüz liraymış bu da.
Ay bu da çok değişik. Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar.
Evet, ben de ilk defa gördüm.
Şöyle inci yani gördüğünüz inci öyle güzel ki pırıl pırıl parlıyor. Ay vallahi çok güzel.
Bir de şunun fiyatına bakalım mı? Şöyle bir tane set var.
Tamam.
Bu da bin sekiz yüz doksan dokuz liraymış. Bak şöyle.
Bak şunda da bir kampanya yapmışlar. on sekiz parça kahvaltı seti alana Asiye çaydanlık takımı midi hediyeymiş. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Aynen, ikisini üç bin T L'ye alıyorsunuz yani.
Aynen. Hediye geliyor yani çaydanlık.
Hı hı.
bin liralık çaydanlık. Bayağı güzel bir kampanya. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Bu tabaklar da çok güzel.
Çok güzel.
Allah'ım ne güzeller. Bu da e, yirmi altı kişilik yemek takımıymış bu.
Yemek takımı altı kişilik.
Ha, altı kişilik.
bin beş yüz lira.
Ay bu da çok güzel değişik bir e, ürün.
Şu var, bu da altı kişilik iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Bu da altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bak bunlar da çok güzel. Bunlar da ben burada ilk defa görüyorum. Yani epeydir görmemiştim başka mağazalarda. Burada çok değişik ürünler var arkadaşlar.
Şu da iki bin sekiz yüz liraymış.
Evet bak şu da güzel bir ürün. Şunu zaten daha önce de göstermiştik. Böyle e, gördüğümüz bir model.
Buna bayıldım.
Bayıldım ben, altın gibi. Çok güzel. iki bin dört yüz doksan dokuz lira.
doksan dokuz lira.
Çok güzel bir yemek takımı.
Şu da bin liraymış.
Hmm, o da çok güzel. Bak şu var. Buna da bayıldım ya Rabbim. Acaba fiyatı var mı? Var. altı yüz elli lira.
altı yüz elli.
Çok güzel. Şu da güzel. Pırıl pırıl parlıyor gümüşlerde de bir alana bir bedava var.
Bu ürün.
Şöyle birkaç tanesini ben size göstereyim. yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı. Bak şöyle. Şunu göstereyim. Şöyle küçük olanlardan. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Bunlarda da bir alana bir bedava var.
Bir alana bir bedava var.
Şunu da göstereyim. Şu da yüz yirmi dokuz lira. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göster çeşitlerini.
Ne güzel şeyler var değil mi?
Çok güzel, evet. Bak şunu da söyleyeyim ya, duramadım gene. Şu da yüz kırk dokuz lira. Bak bu da çok tatlı. Bir de şurada bir şey var. Bunu da göstereyim. Bak bu servis tabağı da çok güzelmiş. iki yüz yetmiş dokuz lira. Her zaman beğendiğim bir takım. Buna bayılıyorum ben. Bunların biliyorsunuz siyahları da var. Size göstermiştik daha önceki videolarımızda da.
Hı hı.
Onlara da şuraya linkini bırakırız, bakarsınız. yirmi iki bin doksan dokuz liraymış.
dokuz yüz doksan dokuz.
Ha, dokuz yüz doksan dokuz pardon.
Şöyle paketin içeriği de şu şekilde. Hem bu yemek takımı var, hem şöyle kahvaltı takımı var, hem tencere seti, hem de çatal bıçak kaşık seti var.
Evet, bayağı bir şey var yani paketin içinde.
Bak burada fincan çeşitleri de çok. Mesela şu beş yüz elli liraymış altı kişilik.
Bak şu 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 var.
O ne kadarmış?
Onu da söyle.
üç yüz elli lira. altı kişilik.
Bak o çok uygun. Hem de çok değişik bir ürün.
Şöyle göstereyim.
Bunu az önce görmemiştim. Onun için şimdi sana göster dedim. Şu var bak, bunu da söyleyelim. üç yüz doksan dokuz lira. Bu da kaç kişilik? altı mı? Onu yazmıyor.
Yazmıyor ama.
Bak şunu da gösterelim.
Hı hı. Yazmıyor, yok.
Değişik bir ürün. Şöyle göster.
Bak bu Airfryer'de yedi bin T L'ymiş.
Ha, bu çok kullanışlı arkadaşlar. Şöyle bak, ikili. Mesela değişik değişik şöyle kırmızısı da var. Benim hoşuma gitti bunlar. Şurada bir tane daha var. Onu da söyleyeyim size. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bak o da çok güzel. Şöyle.